Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videoda sizlere bir truck stop'u göstereceğim. Truck stop dediğim nedir? Tır durağı. Tır durağında neler var neler yok. Aslında öncelikle nerede olduğumdan bir bahsedeyim sizlere. Birkaç videodur nerede olduğumla alakalı bilgiler vermiyordum. Aslında bir run bitirdim. Yani kalktık, Pensilvanya'dan bir yükü aldık. Pensilvanya'dan sonra direkt Arizona'ya gittik. Yani daha önceki videolarda görmüşsünüzdür. Önce Texas'a gidiyorduk. Texas'ta işte Dallas'tır, Houston'dur, San Antonio'dur, oralara gidiyor. Oralara mal bırakıp sonrasında tekrardan çıkıp Arizona'ya, Arizona Phoenix'ten New York'a gidiyorduk. Genelde standart olarak böyle dönüyordu run'ımız. Ama geçen seferki run'da şansı farklı bir yük bulduk. Pensilvanya'dan direkt malı aldık. Direkt Phoenix'e gittik. Phoenix'ten tekrardan mal alarak geriye şeye döndük. Pensilvanya'ya döndük. Pensilvanya'ya malımızı bıraktık. Sonra tekrardan oradan bir mal daha aldık. Bu sefer San Antonio, Texas'a geldim. Buraya dün geldim. Dün buraya malı bıraktım. Bu tır durağının yakınında bir yer var. Bu Türkiye'de de vardı ya. Bir TLC mi? Öyle bir dükkanlar vardı. Burada da Dollar Tree yani ya da Dollar Store tarzında böyle yerler var. Yani dolarlık dükkanlar diye. Oraya bir mal getirdim. Aslında yaklaşık 2300-2400 kilometrelik yolu sadece iki palet getirdim arkadaşlar. Sadece iki palet geldi. Neyse, şu anda da bir tır durağındayım. Pazar günü Christmas, yani burada Noel'di. Noel olduğundan dolayı yük bulamadılar bana. Açıkçası bulmalarına çok istemiyordum çünkü bir gün öncesinde de 2,5 saatlik uykuyla geldim. Yani yorgundum. Neyse, bugün kalktık. Şu an daha yeni uyandım. Yüzümden de bellidir yeni uyandım. Bir tır durağındayım. TA yani Amerika'nın en büyük tır duraklarından birisi. TA deniyor aslında Travel America anlamında. Amerika'ya ait bir mola merkezi olarak düşünülebilir ama tabii genelde tırların durduğu bir yer. Gerçekten büyük bir yerdir. Bununla alakalı bulunduğum tır durağı ile alakalı size bilgi vermek istiyorum. Bilgileri de <clears throat> kullandığım bir application üzerinden neredeyim, işte kaç tane duş kabini var, işte kaç tane tır parkı var. Onunla alakalı bilgileri var arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. TA America hemen diyor ki Hemen şöyle geliyoruz. Tartısı var mı diyor. Tartı dediği kantar, bir tane kantarı varmış. Onun dışında 10 tane duş alma yeri varmış. Wi-Fi internet var mı diyor. Var diyor ama Wi-Fi internette tamamında böyledir. Parayla satarlar arkadaşlar. Bedava yoktur. Türkiye'deki en güzel olaylardan biri. Neredeyse alışveriş merkezlerindeki bütün o restoranlardır vesaire hepsi bedavadır. Burada öyle bedavayı bulamazsın. Şey derler, bedava peynir fare kapanında vardır. <laughs> O yüzden internet bedava değil. ATM makinesi, yani para çekme makinesi. DEF dedikleri bu mavi yakıt, AdBlue galiba Türkiye'de deniyor. Çünkü bu yeni bir sistem olduğu için, gerçi şu anda burada da yeni değil ama artık yani yeniliği kalmadı ama hala yeniymiş gibi gösterebiliyorlar. Diyor ki 8 tane yeni AdBlue makinamız var. Bu 8 tanenin anlamı aslında pompaların sayısı anlamına geliyor. Yani 8 tane pompası varmış ve onlardan da AdBlue alabiliyormuşuz. RV Dump Station dediği RV bu karavan için, dump dediği işte onun içerisindeki hani tuvalet tarzı olan karavanlardaki pisliği boşaltabilmeleri için, aynı zamanda su alabilmek için bir yermiş. Gym dediği spor salonu, buranın spor salonu yokmuş. Bazılarının spor salonu var. Ama burada da dün geldim içeride biliyorum bilardo salonudur, atari salonudur, öyle bir yeri de var buranın. Bazılarında kumarhanesi falan da var. Laundry dediği, ben şuradan okuyorum arkadaşlar, onu da şöyle göstereyim. Laundry dediği de çamaşırhane, yani tırcıların gelip çamaşırını yıkayabilecekleri bir yerdir. Overnight parking dediği yani o gece kalabiliyor musunuz anlamında onu söylüyor ve toplam 258 tane tır parkı var diyor arkadaşlar. 258 tane tır parkı var. TA ve Petro bunlar daha önce, ben bunu elimden geldiğince bunların hepsini ayrı ayrı yapmaya çalışacağım. TA ve Petro bunlar aslında iki tane ayrı isim altında tek bir şirkettirler arkadaşlar. TA'de ve Petro'daki en güzel özellik tırlar için tamirhane vardır. Yani tırlarda sıkıntı olduğu zaman yağ değiştirmedir bu, teker patlamadır bu, motorla alakalı sıkıntılardır bu, kaynakla alakalı sıkıntılardır vesaire. Bunlarda tamirhane vardır. Benim benzin aldığım Flaying J ve Pilot'ta bunlarda şey yoktur. Tamirhane yoktur. O yüzden genelde bu TA tarzı veya Petro tarzı tır durakları genelde tutulur. Tırcılar çok sever böyle yerleri. İçlerinde de yemek için yer, ayrıyetten değişik değişik yerleri vardır. Bugünkü şu anki durduğum yerde ne vardı? Papayes diye Türkiye'de de var bu. Tavuk satan bir yer. Onun dışında Sanırım Burger King vardı içeride ve bir tane daha vardı da tam aklımda değil. Gibi yine bir tane daha var. Bazılarında da bunlar yoktur. Buna benzer başka restoranlar vardır. Bazılarında bu TA ve Petro'ya ait, ait değil aslında da onlarla özdeşleşmiş bir restoran var. Iron Skillets diye bir restoranları var. Yani bu şekilde bir sistemleri var arkadaşlar. Ama yemek açısından söyleyecek olursak tabii hiç gitmedim Türkiye'de. Sadece oradaki söylenenlere bakarak yani bu bilgiyi veriyorum. Türkiye'deki restoranların buradaki restoranlardan 1000 kat daha iyi olduğu açık ve kesin. Burada klasik Amerikan zihniyeti fast food var. Fast food da en sevilmeyen, bana göre benim en sevmediğim yemek tarzıdır. Ama mecbur kalınca, başka çaremiz olmayınca mecburen onu da yediğimiz oluyor arkadaşlar. Neyse şimdi inelim. Size ufaktan hem tır durağını göstereyim, hem içeriği göstereyim, ufaktan tamirhaneyi dışını göstereyim. Yani biraz bilgilenmiş olursunuz bu konu açısından. Yine alt tarafa, yorum bölümüne de alt tarafa sorularınızı yazabilirsiniz. Onun dışında daha önce de belirtmiştim sizlere arkadaşlar. Facebook'ta bir grubum var, Türk Trucker diye. Onun ismi de videonun altında var. Oraya da girip bana ulaşmak isteyenler için ya da bu sorular için oraya da yorumlarınızı ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ki en azından bana ulaşmanın yöntemleri. Çünkü bazı arkadaşlar, mesela video arasında niye bunu da söylüyorum bilmiyorum ama aklıma geldiği için. Bazı arkadaşlar Instagram tarzı böyle değişik programlardan mesaj atmaya çalışıyorlar. Ben sadece ama sadece Facebook'taki mesajları karşılayabiliyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok fazla var. Ve YouTube'daki videolara da hani elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Ne kadar olursa cevap veremesem de her birini okuduğumu bilmenizi isterim. Neyse hemen çıkalım bakalım ne var ne yok dışarıda. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tam 258 tane tırın park ettiği yerler. Tırların park ettiği yerler arkadaşlar. Şöyle ufaktan göstereyim. Arkadaki beyaz gördüğünüz bana ait. Şöyle çeviriyorum. Evet, şu şekilde. Şurada gördüğünüz gibi benzin, yakıtın alınabileceği yerler ama şu anda bu Christmas mevzusu yüzünden açıkçası çok fazla dolu diyebilecek miyiz? Bence değil. Çünkü iş yok. İnsanlar yatıyor. Bu gördüğünüz bak rezerve dedikleri genelde paralıdır arkadaşlar. Şuralar paralıdır. Rezerv yazarlar. Mesela paralıdır. Buralara geldiğiniz zaman önceden arar parasını ödersiniz ve geldiğinizde yer bulunmama imkanı yoktur. Bulursunuz. Ama ben bunu <laughs> tercih etmiyorum. Para vermiyorum. Yaklaşık 15 dolar civarındadır. Evet, bu tır durağındaki gördüğünüz tam karşımdaki arkadaşlar truck service dediği yani tırların yağının değiştirildiği, tekerinin değiştirildiği, yani tamirhaneler, tır tamirhanesi diyebileceğimiz yerler. Evet, görüyorsunuz şöyle tırlar yaklaşıyor benzin almaya. Ama şu anda dediğim gibi tatil dönemindeyiz. Bu Christmas, Noel vesaire. O yüzden gerçekten çok az sayıda araç var.
Tamirhane. İnsanlar elinden geldiğince böyle dönemlerde tamirlerini yaptırmaya çalışır ama tamirhanelerde yoğunluk olduğundan dolayı biraz da sıkıntı yaşarlar. Şu tam karşımda gördüğünüz trailer kasa, dorse diyelim. Onunla genelde ev malzemeleri tarzı şeyler taşırlar. Böyle arkadaşlar. Neyse içeriye girince devam. Olaya bakar mısınız ya? Hazırlıksız yakalandım. Bir gittik. <laughs> Hafıza kartında yerimiz yokmuş. Koca hafıza kartı. Meğersem boşaltmamışım. <laughs> Hemen geriye dönüyorum. Hafıza kartını boşaltacağım. Ve sizlere yeniden demeyelim de bunları da koyacağım tabii ki videoya. Yanlışlık yaptıysak yanlışlıkla görünsün. Yeniden bir videoya devam edeceğiz. Videoya devam videosu yapacağız. <laughs> Kahve alacaktım. Vazgeçtim. Neyse. Hemen şöyle tekrardan göstereyim. Hoppa. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bütün koca bir tır durağı, 258 tane tırın bir arada durabileceği bir yer. Ama 258 derken arkadaşlar tam karşı, yani şu anda bulunduğum bölgede yaklaşık 3-4 tane tır durağı var. San Antonio, Texas'tayım. Yani aslında çokmuş gibi görünüyor ama bazen iş olduğu dönemlerde, ki mesela önümüzdeki ay öyle bir dönem olacak. Yani yer bulmak gerçekten çok zor oluyor. Baba. Şöyle göstermiş olalım. Bu arada niye gidiyorum? Hem pili değiştireceğim hem de içerideki eskiye ait videoları kaldıracağız. Hoppa. Şöyle açalım bilgisayarımızı. Evet, az önce şarjım bitmişti. Şimdi tekrardan içeriye gidiyorum ve size kaldığım yerden devam edeceğim. Bir video hazırlayacağım arkadaşlar. Bir pili değiştirdim. Hafıza kartını boşalttım. Aslında hafıza kartım büyüktü. Anlamadım. Herhalde eski videoları bıraktık içerisinde. Hepsini neyse bilgisayara attık. Daha sonra inceleyeceğiz. Şimdi gidelim. Hop. Şöyle geçerken göstereyim. Oba. Böyle yani. Evet. Bu arada şunu da kaçırmadan göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkamdakiler kurutma makinesi. Şunlar çamaşır makinesi. Shower'lar. Shower dediği duşlar arkadaşlar. Duşlar bölgesi. Tabii içerisini göstermeyeceğiz ama mesela şöyle tuvaletler. Şöyle duşların olduğu yerler. Artık tekrar karşıya geçelim. Dediğim gibi çamaşır yerleri. Tam karşıda sinema odası.
We may never know his real name. Yeah, that's gotta hurt. All that for a question mark?
It's very revealing the lengths that some men will go to protect themselves and their own mind.
Merhaba. Telefonlar. Oyun makineleri. Şu gördüğünüz makineler kumar makineleri arkadaşlar.
Services that assist people in finding better jobs and building careers. Your goodwill changes lives. The power of work. It's a New Year's Eve party, Texas style.
Tır durağında böyle şeylerin ne işi var diyebilirsiniz. Bence bazen gerekli oluyor. İnsanın çocukluğuna dönüp stresini bırakması gerekiyor. Bilardo oynamaya ne dersiniz? Keşke 3 toplu olsaydı. Hadi içeri gidelim. Burada malzemeler. Tırla alakalı malzeme satılan yerler. Evet, şöyle göstereyim. Bazı soran arkadaşlar var. Mesela bak oyuncak şu tır bende var. 20 dolar civarında. Şuna benzer bir tırım da var. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tırla alakalı malzemeler hep telsizle alakalı bunlar. Yine tırın içerisine koyabileceğiniz buzdolabı olmayan tırlar için buzdolapları. Navigation'lar, kameralar, telsizler. Evet, buzdolapları. Evet, restoran bölümü arkadaşlar. Burger King, Pizza Hut vesaire. Neyse şimdi kahve alayım. Kahveden sonra görüşürüz.
Evet, kahvemizi hazırladık. Yola devam. Şöyle içecek reyonu. Çerezler, merezler vesaire. Oh, şurada kıyafetleri kaçırdık. Mesela acil durumda kıyafete ihtiyacınız oldu tarzında. Böyle. Ha, ne derece olur? Şunlar da Kızılderili yapımı diye geçiyor ama ne derece Kızılderililer yapıyor bilmiyorum. Hiç Kızılderili diye aldım. Made in Mexico yazıyor. Anlamadım. Evet, telefon malzemeleri. Evet, kahvemizi aldık. Bantları aldık. Bantları da içeride bir bantlamam gereken bir yer var. Ha, bu arada hop, ön kapıdan çıkıyorum arkadaşlar. Thank you boss. Neden ön kapıdan çıktım arkadaşlar? Ön kapıdan size burayı da göstermek için. Burası da şu şekilde normal araçların benzin aldığı, işte otobüslerin durduğu bir yer. Evet, şöyle gösteriyorum. Papayes, Burger King vesaire. Hemen şöyle Travel Center'ın başını göstereyim, önünü göstereyim size. Hop. Otobüs molası bitmiş. Otobüsler böyle arkadaşlar. Burada otobüsler çok dandiktir. Aslında merak etmiştim ya, koskoca gelişmiş bir ülkede böyle otobüsleri neden kullanırlar diye de sonradan jetonumuz düştü. Herkesin evinde 2-3 tane arabası var. İnsanlar kendi arabasını kullanıyor dediler. Hop, burası da gördüğünüz gibi basket oynayabilecek bir yer. İnsanlar kendi arabasını kullanıyor dediler. Aynı zamanda şöyle bir mevzu varmış. Oh, patlatmışlar topu.
İnsanlar kendi arabasını kullanıyorlarmış böyle bir yerde arkadaşlar. Yollar bayağı bir uzunmuş burada. Uzunmuş derken sanki çok yabancısıyım ya. <laughs> Yolların uzunluğundan dolayı ve ayrıca insanların daha çok uçaklara teşvik edilip uçaklarla yolculuk yapmalarından dolayı. Neden böyle bir mevzu olduğunu da şöyle bir açıklayabilirim. Bir kere şu ana kadar Amerika'da gezi yapma durumum oldu. Daha önce Domino's Pizza'da çalışıyordum. Onların toplantısı oldu. Philadelphia'dan Las Vegas'a gitmem gerekti. Gitmem gerekti derken tek başıma değil tabii, şirketçe. Bir 6-7 günlük bir tatil gibi bir şey için tam da hatırlamıyorum, öyle bir şeydi. Tatil de değil, hem tatil hem iş olarak gittik. O zaman o yolculukta 6,5 saat, yani Amerika'nın bir ucundan bir ucuna uçakla 6,5 saat gittik. Yani tırla benim o gittiğim mesafe yaklaşık bir 50 saat civarında ortalama, tırla bahsediyorum. Sonuçta otobüste tırdan belki biraz daha hızlı olsa yapabileceği en fazla, yani tam da net bir rakam söylemem doğru olmaz ama 48-47 saat civarlarında ve insanlar bu şekilde 24 saat bir gün düşünürsek 2 günlük bir otobüs yolculuğu tercih etmiyorlar. Ondan dolayı uçaklarla beraber yolculuğu tercih ediyorlar arkadaşlar. Neyse hadi gidelim. Size buranın kantarını da göstereyim. Ufaktan kantarı anlatalım. Kantar nasıl çalışıyor. Yollarda da bizim can yoldaşımız <laughs> diyebileceğimiz bir şey. Ondan sonra da yavaşça tırımıza geri dönebiliriz. Evet arkadaşlar, kantar sistemi bu. Tırlar geliyor şuradan yavaş yavaş kantarın ucundan giriyorlar. Genelde bu cat scale'ı kullanırlar. Yani certified scale dik kullanırlar. Yani daha önce test edilmiş, onaylanmış bir tartı. Tırlar gelir. Şöyle birinci arka trailer tekerin olduğu yer, ikinci orta tekerlerin ve önde ön tekerlerin olduğu yerler. Bunlar önemlidir. Ön tekerde 1200 pardon 12.000 pound ağırlık olması lazım. Arka ve orta tekerlerde de 34.000 pound ağırlık olması lazım. Toplam 80.000 pound ağırlıkla yola çıkabiliyoruz. Yani burada ayarlaması yapılır. Birinci girersiniz. Eksiğiniz gediğiniz varsa aldığınız fişte nerede ne kadar ağırlığınız var o yazar. Ona göre ayarlamanızı yapar. Gerekirse ikinci kez girer. Net olarak onaylar. Sonra yolunuza devam edersiniz. Bak dayım da oturmuş. Hem oyun oynuyor hem de çalışıyor. Yakıtını boşaltırken keyfini yapıyor dayım.
Dediğim gibi arkadaşlar, normalde bu saatlerde bu kadar tırı bir arada tır durağında görmeniz zor olur. Ama tatil dönemindeyiz. Şu anda ben de yani evimde olmayı tercih ederdim. O yüzden birçok tır iş bulamadığından dolayı şu anda tatil döneminde. Hani şöyle düşünün, Christmas diyeceğim, Noel diyeceğim, bu İsa'nın doğum günü vesaire. Hani Kurban Bayramı'ndan bir gün sonrasını düşünün. İnsanların mal bu. Yani bilmiyorum tabii, şimdi ben biraz sallıyorum. Türkiye'de öyle mi hakikaten onu da bildiğimden değil. Evet, tırımıza geldik. Şöyle içeriye girelim. Arkadaşlar bu size bir örnek bir tır durağı oldu. Elimden geldiğince bir örnekleme yaptım. Ne kadar iyi olduğu, ne kadar kötü olduğu o tartışılır. Yalnız kafamda olan hani tek bir tır durağıyla bu işi bitirmeyeceğiz. Tabii bu tır durağının nerede olduğunu da harita üzerinden sizlere göstereceğim. İşte bu tır durağı şurada diye. Hop, hemen yerimize geçelim. Evet arkadaşlar, sonunda geldik. Tırımıza geçtik. Tırımızdayız. Sizlere ufak bir tır durağı turu attırmış oldum. Elimden geldiğince bir şeyler çekmeye çalıştım. Tır duraklarını anlattım. Duraklarını derken bu durağı anlattım. Bunun gibi daha birçok çeşit tır durağı var. Bu örneklerimden bir tanesi. Genelde çok tutulanlardan bir tanesi. Ama her birisinin içi hemen hemen farklı. Kimisinde bir şey varsa diğerinde farklı bir şey var. Restorandır bu, sinema odasındadır. Yani değişik olan bazı şeyler olan, mesela bunda spor salonu yok ama spor salonu olanlar var. Ya da bunda hazır normal bir restoran yok. Fast food tarzı restoran var. Ama bazılarında sadece normal restoranı var. Fast food tarzı restoranı olanlar. Yani genelde birbirlerine aslında çok farkları yok. Birbirlerine benziyorlar. Tabii bu tarz olanlar. Bir de benim benzin aldığım yerler var. Daha önceki videonun başında söyledim. Flaying J Petro ya da Loves gibi. Şimdi ben elimden geldiğince bunların tamamını ayrı ayrı videolar yaparak anlatmaya çalışacağım. En azından sizlerin kafasında da biraz fikir olsun. Oradaki tır duraklarının şekilleri, tipleri nasıllar, tarzında neler var, içlerinde konfor olarak ya da şoförler için neler düşünülmüş. Neyse, elimden geldiğince bunları anlattım. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Daha fazla insana ulaşsın. Bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hayallerinizi yaşayın. Görüşmek üzere.